Serkan. Serkan kontrolü iyi değil. Yetişti. Serkan pası Onur. Biraz da şans topu oldu bu Onur için. Mustafa Emir. Şimdi orta arka direğe doğru. Herkesi açtı. Top out'a çıkıyor. Evet, bir oyuncu yerde Bursaspor'da Mehmet Yiğit. Sağlık görevlilerini sahaya davet etti karşılaşmanın hakemi Fevzi Erdem Akbaş. Tabii Bursa'da yüzüncü Yıl Atatürk Stadyumunda şov devam ediyor. İşte Bursaspor yüzüncü Yıl Atatürk Stadyumundan görüntüler, tribünden görüntüler. Mehmet Yiğit, o da ayağa kalktı. Anıl Atağ'la oyun yeniden başlayacak. Anıl, Mücahit, Ender, Furkan. Mehmet de girmek için izin istedi. Ahmet İlhan Özek yerde. Serbest vuruş. İşte Bursa, Bursa'da yüzüncü Yıl Atatürk Stadyumunda inanılmaz görüntüler. Telefonların ışıkları açıldı. Maç öncesi al bayrağımızla karşılamışlardı. Şimdi ise tribünde şov devam ediyor. İlhan Depe, Abdullah Tazgel ortaya çevirdi. Ender kafayla karşıladı. Fakat orada ayak fazla kalktığını belirtti. Endirekt serbest vuruş kullanacak Belediye Kütahya Spor.
Uzun gönderdi. Taylan. Mehmet'ten sekti top. Veysel. İlhan Depe geldi hemen pozisyonu bozmak için. Eray topun sahibi oldu. Eray karşısında Tacan vardı. İlhan Depe, ona yapılan hareket faul. İşte Tacan Velioğlu bırakmıştı İlhan'a. Eray'ın İlhan'a yapmış olduğu hareket faul olarak değerlendirildi. Üçüncü Lig birinci grupta bugün oynanan karşılaşmalarda Anadolu Üniversitesi yirmi üç Elazığ Futbol Kulübü'nü iki sıfır mağlup etti. Hopa Spor, Muş Spor bir sıfır mağlup etti. Arda. Arda solda Veysel istedi aldı. Veysel Karan Ünal şimdi ceza sahasına doğru ortası. Tacan Velioğlu karşıladı. Bir kez daha Veysel yerden oynadı. Mustafa Demirel. Yeniden Mustafa pasında Arda. Mustafa yeniden Arda. Şimdi Serkan ayağından açtı. Veysel Karan Ünal. Şimdi hücum şansı Bursaspor adına ama Ender Kılıç izin vermedi Mücahit'e. Şimdi Mustafa bıraktı Onur. Bir oyuncu Bursaspor'da yerde. Serkan üzerinden atladı topun. Araya koyuyor orada İlhan Depe. Veysel Karan Ünal topun sahibi hala. Yerden pası Yiğit Ali Bayrak. O da Mücahit Can Akçay'ın yerde olduğunu gördü. Topu dışarı attı. Mücahit Can Akçay'ın umarız ciddi bir şey yoktur. Tacan Velioğlu hemen gitti arkadaşının yanına. Karşılaşmanın hakemi sağlık görevlilerini yeniden sahaya davet etti. Bir yandan da bugün oynanan Bursaspor'un grubunda oynanan karşılaşma sonuçlarını aktarıyorduk. Kırşehirspor evinde Silifke'ye dört bir mağlup oldu. Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi yine evinde Ergene Velimeşe Spor'u iki sıfırla geçmeyi bildi. Bulvarspor kendi evinde Kahramanmaraş'a üç iki mağlup oldu. Yine Kuşadası Spor henüz galibiyet yok. üç iki mağlup oldu Düzce Spor'a. Bursaspor bir sıfır üstünlüğü devam ediyor. Belediye Kütahyaspor karşılaşmasında yine Karşıyaka'da evinde Tokat Belediye Plevne'yi bir sıfır mağlup ediyor. Şu anda skorlar bu şekilde. Evet, şimdi de al bayraklarımız tribünde bir kez daha sallanmaya devam ediyor. Evet, Mücahit Can Akçay izin istedi girmek için. Furkan Sakı ve Sedat Cengiz az sonra Bursaspor'da oyuna dahil olacak isimler.
İlhan Depe tedavisinin dışarıda devam edilmesini istedi. Şimdi o da İlhan Depe'de kaçak tedavi yaptırmıştı saha içinde kendisine.